Ve Filipinler'de dolmuş sefası.
Nighttime dances
Turkey. Turkey. Trafik çok sıkışık. Böyle bir dolmuşun içindeyiz. Burada dolmuş sistemi böyle. Yanlarda kapısı yok. Gördüğünüz gibi böyle arkadan biniliyor. Arkadan iniliyor. Çok eski bir taşıma sistemi. Böyle sıradan bir sokak burası. Sıradan bir cadde. Amca bütün pet şişeleri değerlendirmiş. Bunlar şu anda rüzgar yok ama rüzgar gülü yapmış pet şişelerden. Bu şekilde ve birçoğunu da saksı olarak kullanmış. Şöyle borudan da bir tane saksı yapmış. Amcamız şu an çalışıyor. Ha, this one. Yeah. Buradan ha, şu altına da beton dikmiş bu şekilde dik dursun diye. Herhalde nasıl eğdiğini anlamadım ama evet, yakarak eğmiş ve üstünü de boyamış. Şu şekilde saksı oluyor. Burada ekilmiş haliyle şöyle bir örnek var. Ha, içeride de var diyor, onu gösteriyor. Which one? Yeah, this. Bu boruları o şekilde saksı yapıyor. Hi. <laughs>
All vertical.
Okay. Yeah, I see. Ha, burada da tavuğu var. Horoz.
Fighting cock.
Ha? <laughs>
Fighting cock.
Yeah, your place is very nice, very very sweet. Şöyle şunu göstereyim tekrar. Ben tekrar inceleyeceğim iç kısmını, nasıl bir mekanizma yapmış şurasına. Tekrar bakacağım. İçine ikinci bir kapak yerleştirip çiviyle çakmış herhalde. Öyle gördüm. Evet, o şekilde. Böyle Asya'da birçok insanın kapısının önünde böyle çiçekleri görmeniz mümkün. Herkesin kapısının önünde çiçekler var. Bir şekilde doğayla iç içeler. Evet, Filipinler'den herkese tekrar merhaba. Burada 7-Eleven marketteyim. Marketten böyle sıcak pişmiş pirinç satıyorlar paket halinde. Yanına da körili tavuk aldım konserve. Bu ikisini karıştırıp yiyeceğim. Şöyle bir sepet veriyorlar. Üzerine de pişirme kağıdı gibi, fırın kağıdı gibi bir kağıt. Onun üzerine yemeğinizi koyup yiyebiliyorsunuz. Dediğim gibi burası bir market. İçeride yemeğinizi hazırlayıp satın aldığınız ürünü içeride masada yiyebiliyorsunuz. Böyle uzak doğudaki lezzetler hala damak tadıma çok uzak. İlk başlarda biraz eğlenceli geldi ama şu anda birçok şeyi yiyemediğimi anladım. Daha çok meyve sebze yiyorum ve marketten besleniyorum. Böyle.
Evet, bu benim Filipinler'deki sabah kahvaltım. Bu yanındaki de sosu. Bu şekilde servis ediyorlar. Aslında başka yemekler de vardı ama hep domuz içerikliydi. O yüzden almadım. Böyle. Burada kahvaltı olarak yiyebilecek sadece bunu buldum. Pirinç. Ama güzel görünüyor. Hadi bakalım, bana afiyet olsun. Evet, temizlik kovasından su içmek gibi bir şey. Bir adet lavantalı su.
Burada bir tane Çinliyle karşılaştım. Bakın. You have coronavirus?
No, I don't have coronavirus, huh?
Huh? You have?
You don't have. I don't have.
Ah.
I have a Chinese blood. I have also a Spanish blood. Spanish blood plus
Mix. Ah, are you half Spanish?
Half Spanish, half Chinese, half
German. <laughs> Okay. Evet, burası ara sokaklardan bir tanesi Manila'da. Şimdi bakın ne göreceğiz. 2 saattir, 3 saattir yolda bu şekilde dans ediyorlar. Hiç bıkmadan 2 saattir burada dans ediyorlar. Hello.
Don't be shy.
Neyse ben hostelime gideyim, onlar devam etsin dans etmeye. Bakın incin yok. <laughs> Bu arkadaşlar sokakta dans ediyor böyle.
How can I tell her I don't miss her whenever I'm away? How can I say it's you every single night and day? But where is it easy telling someone the truth? How can I tell her about you? How can I tell her about you?
Girl, please tell me what to do. Everything seems right whenever I'm with you. So girl, won't you tell me, come tell her about you. Thank you so much, everybody bossing. Gracias. Gracias a todos. Alright, at this time,
Thank you. Evet, fotoğraf çekinelim dedik bu şapşikle. Beni yaladı. Beni yaladı. 2 aylıkmış bu. Minicik bir bebek. Minicik bir bebek. Hava 30 derece, böyle böyle yelek giydirmişler ya.
We were riding down the hill.
Kazak giydirmişler, dedim çıkartın. Modaymış. Modaymış. Göbüşüne bak, göbüşüne.
Summer breeze came from the sea.
Ha?
You know what is shit?
Ha?
Nighttime dances, colored pills. Morning sex under the tree.
Hı?
Ah, no, just a couple of stuff, but.
All in all, it was.